Arkadaşlar merhaba. Vodafone'da on gigabayt nasıl yapılır size onu göstereceğim. Şimdi Vodafone'a giriyoruz. Buradan Tobi'ye basıyoruz. Arkadaşlar. Girer girmez hayır diyoruz buna. Çarkı çevirmiyorum şimdi. Tek kontrolü diyoruz. İnternet diyoruz arkadaşlar böyle. Devam ediyorum. Konumu etkinleştirmemizi isteyecektir. Konum aktif. Tek tek baksın. Şuradan bir yer seçmemizi istiyor. Konum seç diyorum. Bakın bir gün geçerli. on gigabayt hediye tadınızı tamamlamayı ister misiniz diyoruz. Evet diyorum. Bakın tamamlanacak diyor. Şimdi geri gidelim. on gigabaytımız gelmiş. Şu an bakın yoktu. Yenileme yapacağım. Daha gelmedi. Gelmesini bekleyelim. Hiç videoyu durdurmayalım arkadaşlar. Sonra neden böyle durdurdunuz falan hile gibi şeyler olmasın arkadaşlar. Bekleyelim kırk iki saniye falan. Bu arada çarkı da çevireyim. Bakalım bana ne çıkacak. Bence internet çıkacak. Diyorum ki üç gigabayt iki. Yok üç gün iki gigabayt diyorum ben. Hayır. Aynen dediğim gibi çıktı. Neyse buraya geçelim. on gigabaytımız gelmiş mi ona bakalım. dokuz, sekiz, yedi, beş, dört, üç. Hemen yeniliyorum. Yana kaydırıyorum. üç gigabayt şey çarktan gelmiş. on gigabaytımız da gelmiş arkadaşlar. Bu şekilde yaparak bedava on gigabaytı kullanabilirsiniz. Hepinize iyi günler dostlar.